Evet evet, çok güzel.
İyi akşamlar arkadaşlar.
İyi akşamlar Yılmaz Bey.
Filiz. Korkma.
Ne oldu? Ne zaman sızdım ben?
Biraz dinleneyim dediğini duydum. Sonra buraya kıvrıldığını gördüm. Sonra ses kesildi.
Ben de bu kadarını hatırlıyorum zaten. Öyle yorulmuşum ki.
Hadi o zaman doğru otele.
Yakında bu işin sonucunu hep birlikte göreceğiz. Kardeşimin üzülmesini ben de istemem ama ne yapalım, kendi istedi.
Ya başarılı olursa?
Ya Murat, sen kimden yanasın Allah aşkına?
Ya ben kimseden yana falan değilim. Sadece kıza haksızlık etmek istemiyorum.
Kimse istemiyor bunu canım.
Çocuklar, ben artık gidiyorum.
Oh, saate bak kaç olmuş. Lafa dalıp gitmişiz. Benim çıkmam lazım. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Sana da.
İyi geceler.
Yemeyeceğim Zeynep. Boşuna bırakma istersen.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun. Biz yukarıda film seyredeceğiz Elif.
İyi geceler Elif.
Size de.
Elif. Özür dilerim. Ben... Yani lafa dalmışız. Çocuklarla. Saatin farkında değildim.
Başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Bak göreceksin, her şey yolunda gidecek.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum. Hadi geç kalmayalım.
Tamam.
Teşekkür ederim Şebnemciğim.
Rica ederim Handancığım. Esin'le de konuştuk. Çok parlak bir fikir bu.
Hı hı.
Çok ilginç.
Evet ama yine risk tabii. Ne olacağını bilmiyoruz.
İyi olacak, göreceksin. Biz de geliyoruz davete, orada görüşürüz.
Biz Erol'la gelemeyeceğiz Şebnem. Biliyorsun yeni çıktı hastaneden. Kalabalık yerlere gitmesi onun için uygun değil. E, Ömer'in de karısı hamile.
Aa, ne olacak şimdi? Kim karşılayacak bizi orada canım?
Filiz orada Şebnemciğim, merak etme.
İyi o zaman, hadi kapatıyorum canım.
Hı hı.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba, ben Handan Tekiner.
Buyurun Handan Hanım. Erol Bey mi istediniz? Hemen bağlıyorum.
Hayır, Erol'la konuşmayacağım. Ada Oteli'nin adresini isteyecektim senden.
Hemen veriyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.